Genel kış aylarına girerken bağışıklık sistemimizi güçlendirme konusunda hem tariflerimiz hem de bilgiler olacak ayrı, ama burada balığın yerine bir onu konuşalım. Omega 3 olmadan sağlık olmaz dediğinizi biliyoruz.
Asla, evet.
Birazcık isterseniz balığın faydalarından konuşalım. Balığın sadece faydaları omega 3 ile sınırlı mıdır?
Hayır, değildir tabii ki. Balık çok kıymetli bir besindir. Bizim aldığımız proteinlerin içinde en kıymetli protein balıktır. Yani kırmızı etten de üstündür. Bu açıdan bakıldığında tavuktan da üstündür. Ama hangi balık? Şimdi modern insan maalesef gıdayı mahvetti, balığı da mahvetti. Öncelikle balıkçılarımıza bereket dileyelim. Bereketli bir sezon olsun ve dedikleri çok doğru.
Evet, bol bereketli olsun inşallah.
Az önce konuşan beyefendinin dediği çok doğru. Herkes balık yemeli.
Evet.
Gerçekten herkes balık yemeli. Bizim denizlerimiz dolsun, taşsın, bereketli olsun, balıkçılarımız da para kazansın.
Amin.
Ama insanlarımız da balık yiyebilsinler. Yani parasını düşünmeden balık yiyebilsinler.
Evet.
İnsanlarımız da düzenli olarak balık yiyebilecek kadar zengin olsunlar.
İnşallah.
Şimdi balık çok kıymetli çünkü balık en önce omega 3 taşır. Bizim için en önemli yağdır omega 3. Olmadan yaşam olmaz ve biz omega 3'ü dışarıdan almak zorundayız. Bizim vücudumuzda üretilmez. Omega 3 bitkiseldir ama omega 3 balık olarak biz aldığımızda çok kıymetlidir. Çünkü balık da denizdeki planktonlardan, alglerden, yani deniz yosunlarından, deniz bitkilerinden bu omega 3'ü alır. Bu omega 3'ü balık vücuduna aldığı zaman balık yağı ile birlikte insan vücudundaki en iyi emilebilen omega 3 formu oluşur. Bitkisel omega 3'tür doğru ama bitkilerin içindeki omega 3'ler balık yağı formundaki kadar iyi emilmez insan vücudunda. Onun için biz balık ve balık yağı formunda omega 3'lere muhtacız. Bizim denizlerimiz kapalı denizler, iç denizler. Gerek Karadeniz, gerek Marmara, gerek Akdeniz. Bu denizlerde kirlilik dehşet verici derecede yükseldi. Biliyorsunuz birkaç yıl önce müsilaj problemi yaşandı Marmara'da. Müsilaj sadece bir sonuçtu. Yıllardır meydana gelen kirlenmenin sonucu olarak sadece biz de değil, üstelik Karadeniz'e kıyısı olan bütün ülkeler el birliğiyle Karadeniz'i kirlettikleri için bizimle birlikte Karadeniz ve Marmara çok maalesef kirli sular haline geldiler. Aslında çok etkilendiler.
Balıklar bundan ne kadar etkilendi? Biz ne kadar etkilendik dolaylı?
Çok etkilendiler. Aslında balık nüfusunun azalmasının altında yatan en önemli sebep denizlerdeki organik kirlenme. Artık balığın beslenebileceği deniz bitkileri, algleri, yosunları son derece azaldığı için balık nüfusu azalmaya başladı. Bir diğer tehlike aynen az önceki haberde olduğu gibi uzmanların uyardığı tehlike, yani kontrolsüz ve bilinçsiz avlanma. Bunun belli sınırlarla yapılması çok önemli. Biz de memleket olarak bu sınırları koymak zorundayız. Çünkü bu sınırları koymazsak gelecekte gerçekten çocuklarımız bizim yediğimiz kadar balık yiyemeyecekler, belki de bulamayacaklar. Bu ciddi bir tehlike. Bunu şöyle örnekleyebilirim size. Benim en yakın arkadaşım benden 13 yaş büyük. Çocukluğunda Bu sezonda yani Eylül-Ekim'de sahilden, Arnavutköy'den palamutların elle yakalanabildiğini hatırlıyor. Bu kadar çok palamut var.
Öyle yani.
Benden 13 yaş büyük. Geldiğimiz noktada artık böyle bir şey mümkün değil. Boğazın kenarı olta balıkçılarıyla dolu ama artık öyle kolay kolay palamutlu lüferde yakalayamıyorsunuz. Bir diğer faktör daha var. Dedik ya, balıklar yedikleri omega 3'leri yedikleri planktonlardan ve bitkilerden alırlar omega 3'leri. Ama bizde balık çiftçiliği, balık çiftlikleri son derece yaygınlaştı ve bunlar GDO'lu yemlerle balık besliyorlar. GDO'lu yemle beslenen balığın vücudunda omega 3 ya da faydalı madde falan olmaz. Siz ondan bir fayda beklemeyin. Ne oluyor peki bunlarda? GDO'lu yem oluyor. Biz bu balıkları yediğimiz zaman ne yapıyoruz? Vücudumuza GDO'lu yemle beslenmiş GDO'lu DNA'ları tam bir DNA olarak alıyoruz. Bu son derece tehlikeli. Onun için mutlak surette mevsim balığı yiyin. Bizim denizlerimizin en kıymetli balıkları nelerdir? Önce küçük balıklar, yani hamsi, istavrit, sardalya, bunlar bizim en fazla omega 3 içeren balıklarımız ve çok şükür en kolay ulaşılabilir balıklar. Sonra lüfer, denizlerin gerçekten en iyi balıklarından bir tanesi.
Evet.
Sonra kalkan, palamut, sinarit gibi balıklar, büyük balıklar, bunlar çiftlikte yetiştirilmeyen balıklar son derece kıymetli. Tabii ki barbun da, mercan da kıymetli. Bunlar, biz bir deniz memleketiyiz ve bol deniz ürününe sahibiz. Bunları bol bol tüketmek gerek. Omega 3 almanın tek yolu balık değil tabii ki ama en faydalı olduğu tarafı balık. İnsanoğlu 50 sene önce standart gıdayla 5 birim omega 3 alırken 1 birim omega 6 yani zararlı yağlar alıyordu. Ama bugün maalesef 1 birim omega 3 alabiliyoruz, 5 birim omega 6 yani tehlikeli zararlı yağlarla besleniyoruz. Bundan uzaklaşın. Zeytinyağı ve tereyağından başka yağ kullanmayın. Tabii bir de iç yağ, kuyruk yağı, sade yağ. Ve bol bol balık tüketmeye gayret gösterin sağlıklı yaşamak için. Balık tabii ki sadece omega 3 değil. Fosfor kaynağı, kalsiyum kaynağı, mineral açısından çok zengin. Balığın hiçbir şeyini atmayın. Tıpkı kemik suyu yapar gibi balığınızı eğer fileto pişiriyorsanız,
Onu soracaktım. Balık kolajeniyle ilgili ne düşünüyorsun?
evet, balığınızın kılçık bölümünü, kafasını geleneksel usulde olduğu gibi uzun uzun kaynatarak balık çorbaları yapın.
Evet, çok çok faydalı, çok kıymetli her açıdan.
Çok kıymetli, çok kıymetli. Ben küçükken kızıma öğretmiştim. Denizden çıkan balık ne kadar çirkinse o kadar lezzetlidir. O iskorpitin balık çorbasının tadına doyum olmaz, değil mi?
Hocam. Evet ama
Baktığınız zaman çirkin bir balık görürsünüz orada ama tadına doyum olmaz. Dolayısıyla burada balık yemeklerimizin çeşitlendirilmesi çok önemli. Balık sadece ızgarada, tavada falan yapılan bir şey değildir. Yahnileri son derece lezzetlidir. Eminim Sandra bir gün bize bir yahni yapar balıktan.
Tabii hocam.
Ve mutlaka balık çorbası. Balık çorbası yapmıyorsanız bile o kemikleri ve kafaları atmayıp mutlak surette kaynatarak balıktan stok suyu çıkarıp yine buzluğunuzda tıpkı işte kemik suyu, tavuk suyu saklar gibi saklamanızda fayda var. Bunları ihmal etmeyin lütfen ve bol bol faydalanmaya çalışın hazır av mevsimindeyken. Tabii burada bir de doğanın dengesine değinmek gerek Çağla.
tamam.
Bakın doğa gayet güzel bir dengeye sahip. Tabiat ne yapacağını biliyor. Bağışıklığınızı da nasıl koruyacağını biliyor. Yazın size domates veriyor.
Yaz sıcağından korunun diye. Çünkü domates güneş alerjilerini engeller ve 40 derece sıcakta incecik bir kabukla nasıl büyüyeceğini bilir. Yazın size salatalık veriyor, serinleyin, ferahlayın diye. Su ihtiyacınızı karşılayın diye. Biber veriyor. Kış geliyor, sonbaharda balık başlıyor bakın. Balık niye başlıyor? Omega 3. Kış hastalıkları başlayacak.
Değil mi? Ona hazırlıyor aslında bizi.
Aynen öyle, size hazırlıyor. Başka ne başlıyor? Soğan, sarımsak başlıyor. Eskiden bizim çocukluğumuzda bu mevsimde Kırıkkale'de Kılıçlar'ın soğanı meşhurdur. Aile bir çuval, iki çuval soğan alırdı, koyardı evine. Sarımsak yine depolanırdı. Başka ne yapardık bu mevsimde? Turşu kurardık. Değil mi? Geçen çok güzel bir şey gördüm Instagram'da. Diyor ki bir tarafa bir fotoğraf koymuş. Yapraklar dökülmüş, hazan mevsimi, Eylül bir park fotoğrafı. Dünyada Eylül diyor.
Evet.
Bir tarafta da yan tarafa domates konservesi koymuş. Diyor ki Türkiye'de Eylül.
Eylül'de böyle bir gerçek var değil mi hocam?
<laughs> Kızım çok güldü buna çünkü bizim evde de öyle. Böyle bir gerçek var.
Gerçek var. İyi ki de var, evet.
Eylül, Ekim ayları nedir? Domates konservesi yaparsınız, salça kaynatırsınız, turşunuzu kurarsınız, sarımsaklarınızı hazırlarsınız kış için. Eskiden olduğu gibi de aslında yapsak bir de soğanlarımızı hazırlardık kış için. Bütün bunlar kışa hazırlıktır. Yani kış gıdasıdır. Yani kış hastalıklarına karşı korunma usulleridir. Bakın doğanın dengesini takip ederseniz bunu yakalayabiliyorsunuz. Ama maalesef artık öyle bir hale geldi ki insanlar hangi sebze meyvenin hangi mevsimde çıktığını bilmiyorlar.
Bilmiyoruz. Evet bilmiyoruz. Doğru.
Biz o yüzden Yaşam Sevinci kitabına bir tablo koyduk. Hangi mevsimin hangi sebzesi diye. İnsanlar oraya baksınlar da anlasınlar diye. Kışın kış sebzelerini yeriz. Çünkü kereviz -10 derece soğukta toprağın altında büyür ve o soğuğa dayanmayı, ışıksızlığa, güneşsizliğe dayanmayı bilir. Ben yediğim zaman benim vücuduma da o maddeleri verir. Benim vücudumda soğuğa dayanmayı öğrenir, mevsimin kış olduğunu anlar ve kendini korur. Onun için mevsimsel beslenme önemlidir. Tabiatı takip edin.
Hiç hafife almayacağız. Hiç hafife almayacağız besinleri.
Kesinlikle. Tabiat her şeyi biliyor. Biz bilmiyoruz.
Evet.
Benim içimdeki bağışıklık sistemi de her şeyi biliyor. Bütün hastalıkları tedavi etmesini biliyor. Ben doktor olarak bilmiyorum ama o benden çok daha akıllı, çok daha eğitimli. Her insanın içindeki bağışıklık sistemi her türlü hastalığı tedavi etmeyi biliyor. Dünyada tedavi olmayacak hastalık yoktur. Tıp bilmeyebilir, bağışıklık sistemi biliyor. Hiç merak etmeyin siz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.